Evet, Batı'yla bowling oynuyoruz şu anda. Evet, topumuz geldi. Attı Batı. Bakalım nereye vuracağız? Bakalım bakalım. Oo. Olsun Batı, iyi. 7 tane. Evet, topumuz gelecek şimdi buraya. Top geldi. O ne ya? Yeşil bir top geldi. Bakalım Batı. Kalan 3 tane. Aa, bir tane kaldı Batı. Bir tane kaldı. Ah, kenara gitti Batı ya. Batı kötü yere gitti. Hadi Batı, hadi Batı. Oo, şimdi ne olacak? Evet, altın vuruş yapacağız arkadaşlar Batı'yla beraber. İşte bakınız, hadi hadi. Evet, çok gidiyor. Çok iyi gidiyor Batı. Çok iyi gidiyor. Oo, kaç tane vurdun Batı orada? Bayağı vurdun. Bayağı vurdun. 76, 76 Batı. Bravo Batı. Hadi üçüncü atış. Topumuz geldi. Attı Batı. Tekrar bakalım. Yine mi hepsini vuracağım Batı? Yine mi hepsini vuracaksın? Ve yine hepsini vurdu. İşte bowling kralı. Bowling kralı Batı Ölçer. İşte bu. Batı yine altın vuruşunu yaptı. Bakalım kaç sayı gelecek bu sefer. Bence bu sefer 85 gelecek. Sence? Hadi bakalım. 85 diyorum. 83 kıl payı. Kıl payı kaçırdım tahminim. 83 de buradan aldım Batı. Batı hala atıyor musun? Bitti mi oyun? O hala atıyor Batı. Hala atıyor. Ve bir atış daha, bir atış daha geldi. İnanılmaz, inanılmaz bir atış daha. Yine mi hepsini vurdu? Ah, iki tane kaldı, iki tane kaldı. Ah be, bu sefer olmadı ama olsun. Olsun. İşte rekor. Bu oyunun rekoru Batı'da 216 puan. 216 puan Batı'da. Batı, tebrik ederim Batı. Ne oynayalım şimdi?
Ya söyleme. Ya orada.
Bilmiyorum o yeşil topu. Bak. Bak orada başka basket var. Şunu da oynayabiliriz. Deliklere top atma oyunu. İster misin? İstemiyorum. Bak burada ne var? Canavar oyunu var burada. Zombi, zombi.
Ama ilk önce göbeği
Tamam o topu al oradan sen. O top orada mı hala? Al o topu fırlat başka yere. Alabilirsin o topu. Şuraya fırlat şuraya. Oranın topu. Oranın topu. Fırlat oraya. At bakalım. At oranın topu. At. At. Evet at fırlat. Yok şu şeyleri bul. Palyaçoları vuracaksın. Hadi vur palyaçoyu. Vur bakalım.
Baba.
Ah Batı. Ne oynamak istiyorum? Hadi bir tane daha oynayalım gidelim. Batı ile beraber.